Evet, uzun bir süredir üzerinde çalıştığımız REXVEN projesini bugün itibariyle yayınlıyoruz. Peki bu REXVEN projesi nedir tam olarak ve bu hangi ihtiyaçtan ortaya çıktı? Şimdi sizlere bundan bahsedeceğim ve nasıl bir proje, nasıl bir yol, yöntem izleyeceğimizi adım adım anlatacağım. Çok önemli bir video olacak. O yüzden sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi bu ihtiyaç nereden ortaya çıktı? Aslında bizim kendi ihtiyaçlarımızdan ortaya çıktı. Çünkü biz e-ticaret yapmaya başladığımız andan itibaren birçok problemlerle karşılaşmaya başladık. Alibaba'dan alıp Amazon'dan satarak çalışmalara başlamıştık ama Türkiye'ye geldiğimizde, yani Türkiye'deki üreticilerle çalışmaya başladığımızda Türkiye'de güvenilir üretici bulmakta çok zorlandık. Özellikle online üretici bulmamız çok zordu. Birçok araştırma yapıyoruz, geziyoruz. Yani fizik olarak çok fazla gezmemiz gerekti. Online olarak üretici bulmak ve güvenilir üretici bulmak çok zordu. Bu konuyla alakalı bir sorun yaşadık. Aynı zamanda ürün bulma konusunda sorunlar yaşadık. Hatta kendi ürünlerimizi bulurken ilk başta hatalar yapmışız ki bunun sürecinde birçok şey yaşadık ve 10.000 dolarımızı falan, o ilk sermayemizi kaybetmek zorunda kaldık. Aynı zamanda da zamanımızı da kaybetmiş olduk. Yani başlangıçta en büyük eksiğimiz bunlardı ama en büyük eksiklerimizden bir tanesi de yol haritası. Biz hangi pazar yerinde başlayacağız, hangi ülkede başlayacağız? Bu konuyla alakalı yol göstericiler bizim için çok değerliydi ama o zaman çok fazla yoktu. Türkiye'de de bu ekosistem çok gelişmiş değildi. Bunun zorluklarını çok fazla yaşadık. Bir diğer zorluk da bizim bu konuyla alakalı network'ümüzün eksikliğiydi. O zaman çok fazla Türkiye'de de bu işi yapan yoktu ama tabii ki burada network çok değerli. Mesela hizmet sağlayıcılarla buluşmak da çok zordu. Çünkü teknik konularda sıkıntılar yaşıyorduk. Örneğin Amazon'da satış yapmaya başlıyorsunuz ama şirket kurmanız gerekiyor. Muhasebe, vergi konularını öğrenmeniz gerekiyor. Veya İngiltere, Amerika'da işler yapmanız lazım. İngiltere'de VAT kaydı, Avrupa'da VAT kaydı almanız gerekiyor gibi bu konularla alakalı böyle teknik birçok konu bizi durdurdu ve tabii biz bunları aştık ama bu bayağı bir uzun sürdü. Bu konuyla alakalı birçok çalışma yaptık. Örneğin kargo şirketleriyle anlaşmaya çalışıyoruz. Biz o zaman küçük bir şirket olduğumuz için, çok fazla gönderimiz olmadığı için FedEx'e gittiğimizde ya da UPS'e gittiğimizde çok 2-3 kat yüksek fiyatlar bize söylüyorlardı. Ama sonrasında tabii ki şu an bu süreç içerisinde kendimizi geliştirdik. Çok fazla gönderi portföyüne ulaştık ve aslında böyle bir ekosisteme ulaştığımız için bize çok daha güzel indirimlerde şu an bulunabiliyorlar. Ama o zaman yoktu. Yani bu tür birçok konuyla karşılaştık ve bunlar bizim kendi problemlerimizdi. Aslında bu bir süre sonra bizim sadece bizim problemimiz olmadan anlamaya başladık. Türkiye'deki üreticilerle konuşmaya başladık. Türkiye'deki üreticiler, girişimciler de dünyada ürünlerini satmak istiyor. Türkiye'de satış yapanlar, Trendyol'da, hepsiburada da, oralarda satış yapanlar da işlerini dünyaya taşımak istiyorlardı. Bu şekilde yani e-ticaret yapmak isteyen birçok üreticinin olduğunu da gördük. Marka olduğunu gördük. E-ticaret girişimcilerin de dünyada ürün satmak istediğini gördük. Onların da problemleri vardı. Çünkü üreticiler dünyaya açılma konusunda çok fazla bilgileri yoktu. Bilgi olmadığı için de çok cesaretleri de yoktu.
Ayrıca yani bilgisi olsa veya bu konuyu araştırmak için çalışma yapabilecek kapasite de olsa bile bunun için zamanı yoktu. Bu konularla alakalı aslında kendi ürünlerini satacak girişimciler arıyorlardı. Ya da bu konuyla alakalı danışmanlık alacak veya eğitimler alacak bir ekip, birileri araştırıyorlardı. Bu konular bizim için çok değerliydi ve bu konularla biz bayağı bir kendimiz de çok fazla uğraştığımız için bu sorunların, yani burada anlattığım birçok sorun var, anlatamadığım da birçok sorun var ama bu anlattığım sorunların devamında bizi bu Rexven projesine doğru ilerletti aslında. Şimdi bu süreç içerisinde biz kendi yaşadığımız problemleri çözdük. Şu an çok geniş bir network ağına sahibiz. Yani üreticiler bulabiliyoruz, kargo şirketleriyle kolay anlaşmalar yapabiliyoruz. Ara depo, muhasebe şirketleri, vergi, ürün fotoğrafçılığı gibi birçok konuyla alakalı biz bu sorunları çözdük. Ama bu konuda aslında birçok insanın da böyle bir ihtiyaç olduğunu hissederek Rexven projesini geliştirdik. Ve bu projede de temel olarak biz sizlere bu topluluğu oluşturmak istiyoruz. Yani üreticilerin, toptancıların bulunduğu, e-ticaret girişimcilerin bulunduğu ve bir yandan da e-ticaretle alakalı hizmet sağlayıcıların, kargo şirketleri, ara depo şirketleri, altyapılar, entegrasyonlar veya ürün fotoğrafçılığı, lansman gibi hizmetler veren ajanslar gibi birçok hizmet sağlayıcıları da buluşturduğumuz bir platform planı ortaya çıktı ve Rexven'de de bunu yapmaya çalışıyoruz şu an. Peki bir e-ticaret girişimcisi, üretici veya hizmet sağlayıcı Rexven platformuna üye olduğunda nelere kavuşabiliyor şu an? Biz bu kendi süreçlerimizde yaşadıklarımız ve insanlara, e-ticaret yapmak isteyenlere sorduğumuzda en büyük problemleri çözecek şekilde ilerledik. Bir e-ticaret girişimcisi bizim platformumuza girdiğinde platformdaki üreticilerle anlaşıp çalışmalar yapabilir. Yani üreticiler bulabilir. Daha sonra bu konuda ürünleri bulduktan sonra bizim verdiğimiz eğitimlerle tabii ki ürünlerini araştırıp ürünlerini bulabilir. Bizim yazılımlarımızla ürünlerin araştırmasını, analizlerini yapabilir. Hizmet sağlayıcılarla çok güzel çalışmalar yapabilir. Kargo şirketi bulabilir ürünleri göndermek için. Ara depo ihtiyacı olan ara depo bulabilir. E-ticaret altyapısı hizmetleri bulabilir veya entegrasyon şirketlerini bulabilir, ürün fotoğrafçıları bulabilir. Yani bir e-ticaret girişimcisi burada her şeyini bulabilecek şekilde, yani yolda kaybolmamasını sağlayacak şekilde bir düşünce içerisindeyiz. Üreticiler ne bulabilir? Üreticiler de kendi ürünlerini satacak girişimciler bulabilir veya kendi fırsatları varsa veya zamanları varsa da bu ürünlerini satabilecek analiz araçlarını biz vereceğiz veya eğitimlerini de vereceğiz. Bu şekilde üreticiler de dünyaya açılabilir. Yine hizmet sağlayıcılarla da iletişim kurabilir. Hizmet sağlayıcılar ne yapacak? Hizmet sağlayıcılar da aslında üreticileri, girişimcilerle buluşmak istiyorlar. Onlar da onlarla görüşmek istiyorlar. Onlara da bu imkanı sağlıyor olacağız. Birçok üreticiyi, birçok girişimciyi bu platformda buluşturacağımız için hizmet sağlayıcılar da onlarla beraber çalışmak istiyorlar. Tabii ki burada en önemli şey, biz böyle bir topluluk olduğumuz için bu topluluğa üye olanlara da çok güzel indirimler sunmak istiyoruz. Çünkü network çok değerli. Bir kişi FedEx'e, UPS'e gittiği zaman çok yüksek fiyatlar alacakken veya başka şirketlere gittiği zaman böyle fiyatlar alacakken topluluk olarak gittiğimizde bu şirketler bize çok daha güzel avantajlı fiyatlar sunabiliyorlar. O yüzden biz de bu topluluğa katılanlara bu şirketlerle görüşerek, kurumsal şirketlerle görüşerek Onların özel indirimler sunarak bizim topluluğumuza fayda sağlamasını istiyoruz. Dolayısıyla birleşmiş olacağımız için özel indirimleri çok rahat alabileceğiz. Yani şu an bizim kişisel olarak, yani bizim şirketimiz olarak ulaştığımız noktaya sizlerin de ulaşmasını sağlamak istiyoruz. O yüzden bu topluluğa katılanlara, özellikle bu topluluğumuza fayda sağlamak isteyen girişimcilere hizmet sağlayıcılarla onları buluşturarak özel indirimler yapmalarını sağlayacağız. Bence bu çok değerli bir şey. Normalde bir şirket kurma işi yapmak istiyorsunuz. 500 dolara kurabilecekken bizim anlaşmalarımızda belki 350 dolara kuracaksınız. Yani 150 dolar kar etmiş olacaksınız. Veya kargo şirketleriyle anlaşacaksınız. 1000 dolar, 2000 dolar kargo gönderimi yapacaksan bizim indirimlerimizle %20-30 belki çok daha avantajlı fiyatlara gönderebileceksin. Kargo şirketlerinde bu şekilde anlaşma yapabilirsin. Veya başka anlaşma, e-ticaret altyapısı, entegrasyonlar veya ürün fotoğrafçılığı gibi birçok konuyla alakalı çok güzel indirimlerle faydalanabileceksiniz. Tabii bu topluluğa katılanlara biz kendi eğitimlerimizi de vermek istiyoruz. Burada tabii ki topluluğumuzu üyelik sistemlerini birazdan anlatacağım. Özellikle premium üyelerimize bizim master eğitimimiz var biliyorsunuz Amazon'la alakalı. Bu konuda trendyol eğitimimiz var. Başka eğitimler de var. Bu eğitimlerimizi birazdan paketlerini anlatacağım. Özellikle bu Amazon ve trendyol eğitimi, birazdan anlatacağım canlı eğitimi, Etsy eğitimini de sizlere veriyor olacağız ki boşlukta kalmayın. Yani yol haritanızı biz sağlamak istiyoruz ki bizim ilk başta yaşadığımız o hem zaman hem para kaybını siz yaşamayın ve bu süreçte yol haritanızda daha düzgün ilerleyebilin diye eğitimler vererek sizleri düzgün ilerletmek istiyoruz. Ve tabii ki bizim kendi geliştirdiğimiz yazılımımız var. Enparazon hangi ürün ne kadar satıyor, ne kadar rekabet var, hangi üründe ne kadar kâr marjı var. Bunları çok kolaylıkla bulabildiğiniz ve analiz edebildiğiniz, bulduğunuz ürünleri analiz edebildiğiniz Enparazon yazılımımız var. Yine premium üyelerimizi de Enparazon yazılımımızda hediye etmek istiyoruz. Yani çok daha uygun fiyata bazı paketlerde de çok daha uygun fiyata da Enparazon'a da erişebiliyor olacaksınız. Yani bu toplulukta bulunduğunuz sürece gerçekten başarılı olmanızı istiyoruz. Bizim bu topluluktaki, yani REXVEN projesindeki esas hedefimiz başarılı e-ticaret girişimleri ortaya çıkarmak. Yani Türkiye'nin özellikle ihracatını arttırmak istiyoruz. Bunun için de bizim ürettiğimiz şu an Türkiye'de gelişen değerleri dünyaya satmamız gerekiyor ki şu an dolar 17 TL oldu. Biz şu an burada ürettiğimiz değerleri dolarla, euro ile satabilirsek çok güzel bir refah seviyesine ulaşabiliriz. Biz bunu kendimiz yaptık. Sizlere de bunu sunmak istiyoruz. Tabii burada bu topluluğun çok kaliteli bir topluluk olması istiyoruz. Yani bu konuya dedike olarak çalışmak istiyoruz. Topluluğun kaliteli olması için ücretsiz topluluk olmasını istemedik. Çünkü zaten bizim Facebook gruplarımız var, başka yerler var. Ücretsiz toplulukları denedik ve ücretsiz topluluklarda bilgiler kaybolabiliyor ve bu topluluklarda birçok sıkıntı yaşanabiliyor. Yani çok cüzi olsa bile ücretli olması bu topluluğun daha kaliteli halde olmasını sağlıyor. O yüzden bu şekilde yapmak istedik ve kaliteyi bozmamak için de bazen alımları durdurmak istiyoruz. Özellikle şu an ilk arkadaşlara, yani bu topluluğumuza ilk katılanlara çok değer veriyoruz ve onların başarısı bizim için çok değerli. O yüzden Temmuz ayında bir kısıtlama yapmak istedik. Yani Temmuz ayında, yani bu projeyi ilk çıkardığımız bu ayda 500 kişiyle sınırlamak istedik. Yani sadece bu topluluğumuza 500 kişi alacağız ve onların başarısı için çalışmak istiyoruz. O çok fazla kişi olacak. Yani 10.000 kişi de olabilir. Bizim 100.000'den fazla kitlemiz var bu anlamda e-ticaret satıcısı olan. Ve 100.000 kişiyi bu topluluğun içine koysak bu toplulukta kimse bir fayda sağlayamaz. O yüzden biz 500 kişiyle şu an bir sınırlama getirdik. 500 kişiyi bu topluluğumuza almak istiyoruz ve bu topluluğun başarılı olmasını istiyoruz. Bunun için neler yapacağız? Tabii ki birazdan paketlerini anlatacağım ama bir canlı eğitim sürecine başlatıyoruz. Birazdan canlı eğitim içeriğini anlatacağım ama canlı eğitim sürecinde özellikle Amazon ve Etsy ile alakalı baştan sona adım adım nasıl başarılı olabileceğinizi sizlere anlatmak istiyoruz ve uygulayarak, beraber yaparak ve özellikle o ilk 500 kişiye birebir de tanışmak da istiyoruz. Beraber görüşmeler yaparak, canlı yayınlar yaparak sizleri canlı bir şekilde başarılı ve sonuç alacak şekilde sonuca götürmek istiyoruz. Bunun için çalışmalar yapacağız. Bizim bu konudaki hani çalışmalarımızdan, bu konudaki dedikasyonumuzdan emin olabilirsiniz. Bizim bütün ekibimizi de bu sisteme dahil edip sizlere yardımcı olmasını sağlayacağız. Ne demek istiyorum? Grubumuzda, bizim şirketimizde çalışan mentörlerimiz, e-ticaret uzmanları, Amazon Etsy uzmanlarını, şirketimizde bulunan uzmanlarımızı sizlere, yani bu grubu yönetmesi için, sizlere destek olması için hepimiz dedike olacağız. Ben de bu grupta sürekli bulunuyor olacağım ve sizlerin başarılı olmanız için sürekli çalışıyor olacağız. Tabii burada oyunlaştırma, yani bu projemiz içerisinde oyunlaştırma üzerine de çalışıyoruz. Yani başarılı satıcıların levellerinin artmasını, başarılı hizmet sağlayanların veya üreticilerin ön plana gelmesini istiyoruz. Bunun için de çalışmalarımız var. İyi üreticilerin, güzel hizmet sağlayanların çok daha güzel seviyelere gelip daha çok iş yapmasını istiyoruz. Aynı şekilde hizmet sağlayıcıların da güzel hizmet sağlayan hizmet sağlayıcıların projelerinde daha ön plana gelmesi ve daha çok iş yapması için bu konuya çalışacağız. Burada canlı eğitimden kısaca bahsedeyim. Yani içeriği zaten yayınlıyor oluruz. Şu an ekranda da görüyorsunuz zaten. Bu projeyi şu an yayınlıyoruz. Bugün yayınlıyoruz. Ancak önümüzdeki 2 hafta süreç içerisinde bu bayram süreci de gerçekleşecek. O yüzden canlı eğitime 18 Temmuz'da başlamak istiyoruz. 18 Temmuz'da başlayacak bu canlı eğitim özellikle Amazon ve Etsy üzerine yoğunlaşmış olacağız ve sizlere adım adım süreci anlatacağız. Yani bu canlı eğitim tabii ki ne için, kim için bunlardan bahsedeyim. Sonra içeriği kısaca anlatayım. Zaten detaylarına giriyor olacağız. Bu kurs Türkiye'deki üreticiler, toptancılar, Türkiye'de ticaret yapanlar, Türkiye'de e-ticaret yapanlar için, yani Trendyol'da veya bir yerlerde satış yapıyorsanız bu kurs sizin için. Dünyada bu sattığınız ürünleri veya satacağınız ürünleri, planladığınız ürünleri dünyada satmak istiyorsanız bu kurs tam siz için. Amazon ve Etsy'de nasıl satış yapılacağını adım adım sizlere anlatmak istiyoruz. Tabii ki öncelikle biz neler yapıyoruz? Enporazon nedir? REXVEN nedir? Bu süreç içerisinde biz bu seviyelere nasıl geldik? Önce kendimizden biraz bahsedeceğiz ve sonra Amazon ve Etsy'de nasıl fırsatlar var? Türkiye'deki ürünlerin karşılaştırmasını sizlerle beraber yapacağız. Sonra genel nasıl bilgi sahibi olabilirsiniz? Bu süreç içerisinde neler yapabilirsiniz? Bu pazar yerlerinin birbirinden farkları neler? Bunları sizlere anlatacağız. Tabii iş modelleri var. Farklı farklı iş modelleri var. Hangisini yapacağınız konusunda bütçeniz veya network'ünüz, bunlar değerli olacak. Bunlara bakacağız. Ürünleriniz varsa, üreticiyseniz ürünlerinizi analiz etmenizi sağlayacağız. Beraber bunu yapıyor olacağız.
Ürünleriniz yoksa da yeni ürünleri nasıl bulacağınız, bunları sizlere anlatacağız. Sonra tespit edilen ürünlerle alakalı maliyet, kar analizlerini beraber yapıyor olacağız. Çünkü platformların kesintileri var, sizin maliyetleriniz var. Kar etme için çalışmanız gerekiyor. Nakit akışınızı yönetmeniz lazım. Başarılı olmak için bunlar olmazsa olmaz. Sonra tedarikçi bulma konusu. Grupta tedarikçiler var veya dünyada, Türkiye'de de tedarikçiler var. Bu konularla alakalı nasıl anlaşacaksınız, onlarla nasıl çalışacaksınız? Bu konuda olabildiğince tecrübelerimizi sizlere aktarıyor olacağız. Sonra ürün listeleme ile alakalı çalışma yapmamız lazım. Tabii ki hem Amazon hem Etsy için bu konuda çalışmalar yapacağız. Ürün listeleme için kelimeler, araştırmalar, işte resimler, bu konularla alakalı birçok anlatım sizlere yapacağız. Öncelikle tabii ki bu işlere başlarken de hesap açılışı yapmak lazım. Amazon hesabını nasıl açacağımızı anlatacağız. Satıcı paneli, Etsy hesabı açılışı, burada nelere dikkat etmemiz gerekiyor bunları anlatacağız. Ürün listeleme dikkat edecekler. Etsy için, Amazon için ürünler nasıl listelenir? Ürünler satıldıkça tek tek kargolama sürecini anlatacağız. Bir de FBA sistemi, Amazon'da FBA sistemi var. O sistemi sizlere anlatacağız. Sonra Etsy'de lansman nasıl yapılır? Etsy reklamları nasıl kurgulanır? Amazon'da lansman nasıl yapılır? Amazon Etsy'nin algoritması nasıl çalışmakta? Ön plana nasıl geliriz? Satışlarımızı nasıl arttırabiliriz? Reklam modelleri nelerdir? Özellikle Amazon'da PPC reklamlarını detaylı olarak göreceksiniz. Burada reklam modellerimizi daha ön plana çıkarak ilerlememiz gerekiyor. Marka tescili süreci, dışarıdan trafik süreci gibi, şirket, vergi, muhasebe gibi birçok konuyu daha işleyerek bu canlı yayınlarımızı bitirmek istiyoruz. Tabii ki bu süreç şöyle olacak. Topluluğumuza katılacaksınız. Özellikle canlı olmasının en büyük sebebi şu: sizlerle beraber ilerlemek istiyoruz. Yani sizin ihtiyaçlarınıza göre beraber sizin ihtiyaçlarınızı çözecek şekilde anlatımlar yapmak istiyoruz. O yüzden bu ilk 2 haftalık süreç bunu sağlayacak. Çünkü biz bu canlı yayınlar başlayana kadar sizlerle tanışmış ve ihtiyaçlarınızı analiz etmiş ve sizin ihtiyaçlarınıza göre bu eğitim programını geçirmek ve düzenlemek istiyoruz. O yüzden bu ilk 500 kişi bizim için çok değerli. Sizlerin ihtiyaçlarına göre biz bu programı da güncelleyerek ilerlemek istiyoruz. Bizim planımız haftada 2 kere canlı yayın yaparak bu süreci gerçekleştirmek. Tabii ki bizim buradaki en büyük hedefimiz başarılı olmanız için çalışmak. Peki yani bu kadar anlattım. Bu paketler nelerdir? Yani nasıl bu sisteme katılabiliriz? Nasıl topluluğa katılabiliriz? Bunlardan bahsedeyim. Şimdi REXVEN.com aşağıda zaten linkini paylaşırım. Rexven.com'a girdiğinizde zaten web sitemizi görüyorsunuz. Bu web sitemizden kolaylıkla erişim sağlayabilirsiniz. Burada topluluğa katıl butonuna bastığınızda sizi paketler olan sayfaya yönlendirecek. Şimdi burada 3 tane paket karşınızda. Bu paketleri kısaca anlatayım. Zaten detaylarını bizim arkadaşlarımıza WhatsApp hattımıza yazarsanız onlar da anlatacaktır. Ama temel farklardan ve özellikle daha önce master eğitimimizi alan arkadaşlarımıza burada farklı hediyelerimiz var. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi burada aylık ve yıllık paketler var tabii ki. Aylık ve yıllık paketlere bakabilirsiniz. Aylık topluluk üyeliğinde siz yani başlangıç pakette topluluk üyeliğe sahip oluyorsunuz. Yani topluluğa katılmış oluyorsunuz ve topluluk için network yardımlaşmaya faydalanmış oluyorsunuz.
Burada tabii ki bizim sağlayacağımız kurumsal şirketlerle anlaşmalarımızda da siz de faydalanacaksınız. Yani toplu özel kargo, ara depo, muhasebe, şirket kurulumu gibi hizmet sağlayıcılardan aldığımız indirimlerden faydalanabiliyor olacaksınız. Az önce bahsetmiştim, bizim şirketimizdeki mentörler burada bulunacak. Grup içi mentörlerden soru cevap desteği alabileceksiniz. Tabii ki bu konular bizim topluluğumuzla alakalı başlangıç paketinin içeriği. Bizim esas, yani sizin olmanızı istediğimiz taraf premium paket. Şimdi bu premium pakette de az önce anlattığım topluluk, network, bunların hepsi dahil. Aşağıda biz bu konuyla alakalı çok daha fazla, yani sizin daha başarılı olmanız için neler gerekiyor diye düşündüğümüzde biz Amazon Master Eğitimi bu topluluğa 297 dolar, yani bu premium üyelerimize Amazon Master eğitimimizi vermek istiyoruz. Toplulukta, yani bu premium üyelik sürecinde kaldıkları sürece Emparazon yazılımımızı da vermek istiyoruz. Yani bu fiyata Emparazon yazılımı dahil. Amazon ve Etsy kampı, az önce anlattığım bu kamp canlı eğitime premium üyelere dahil etmek istiyoruz. Bu süreç içerisinde başarılı olmanız için en önemli şeylerden bir tanesi olacak bu canlı eğitim. Amazon uzmanı eğitimleri yapmıştık biliyorsunuz 5-6 ay. Ondan sonraki dönemlerde belki devam da edebiliriz ama en son yaptığımız Amazon uzmanı video serisini de bu üyelerimize veriyor olacağız. Son olarak da trendyol Mastery, Trendyol'la alakalı da eğitimimiz vardı. O da çok fazla satılan bir eğitimdi. Bu eğitimi de bunun içerisine de bu paketin içerisine koyduk. Yani biz bu paket içerisinde bütün eğitimleri ve yazılımlarımızı vererek sizin başarılı olmanız için çalışacağız. Tabii burada bu süre bittikten sonra aylık olarak toplulukta kalmak ve Emparazon kullanarak ve bu topluluğun avantajlarından faydalanarak daha başarılı olmak, devam etmek istiyorsanız da aylık olarak paketlerinizi yenilerek ilerleyebilirsiniz. Peki Amazon Master eğitimimizi daha önce aldıysanız neler yapacaksınız? Şimdi ondan bahsedeceğim. Amazon Master eğitimimizi alan öğrencilerimize özel bir avantaj sunuyoruz burada. Siz başlangıç paketi aldığınızda, yani şu en baştaki paketi aldığınızda biz sizlere premium paketi veriyor olacağız. Yani burada siz daha önce tabii ki trendyol Master eğitimi almamışsınızdır. Amazon ve Etsy kampını şu an yeni geliştiriyoruz. Onu size veriyoruz. Ama Emparazon üyeliği veriyoruz ve buradaki avantajlardan faydalanıyor olacaksınız. Bu konu önemli. Bu konuyla alakalı başlangıç paketi aldığınızda hemen bizim arkadaşlarla zaten irtibat kurduğunuzda aşağıda WhatsApp hattı da var. Onlarla irtibat kurduğunuzda sizlere premium paketin avantajlarına faydalanan şekilde tanımlamanız yapılıyor olacak. Bu konu önemli. Master eğitimi alan arkadaşlarımız bu şekilde. Bizden başka küçük eğitimler de almış olabilirsiniz. Veya Emparazon yazılımımızı kullanıyor olabilirsiniz. Bu tür bizimle alakalı yaptığınız işler daha önce sizle tanışmışsak tabii ki WhatsApp'tan arkadaşlarımıza yazarsanız bu paketlerimizde sizlere güzel avantajlardan bahsederler. Onları da kullanabilirsiniz. Tabii peki burada başlangıç premium hizmetler var. Bunların aynı şekilde yıllıklarını da alabilirsiniz.
Yani ben size hani bu yıllık aldığınızda aynı olayların yıllık olarak devam edeceğinden de bu şekilde anlaşılıyor zaten. Şimdi peki kurumsal olarak üye olmak istiyorsanız neler yapmanız gerekiyor? Yani bir hizmet sağlayıcı olabilirsiniz. Bu hizmet sağlayıcı olarak topluluğu kalkındırmak, topluluğu geliştirmek istiyorsanız da burada sağ tarafta kurumsal tarafta bize ulaşın, yani iletişime geçin diye bir sekme var. Buraya tıkladığınızda bizim arkadaşlar sizlere kurumsal olarak nasıl destek verebileceğinizi anlatıyor olacağız. O şekilde buradaki bizim şartlarımıza uyarsanız, çünkü burada topluluğumuza indirimler sağlamanız ve topluluğumuza fayda sağlamanızı istiyoruz ve sizlerin güvenilir hizmet sağlayıcı olmasını istiyoruz. Bu topluluğumuzda problem olabilecek insanları, şirketleri bulunmasını istemeyiz. O yüzden şirket olarak bulunmak veya hizmet sağlayıcı olarak burada bulunmak istiyorsanız sağ taraftan iletişime geçerseniz biz sizlerle bu konuyu detaylı görüşüp görüntülü görüşme sürecinde sizlerin kurumsal olarak üye olmanızı sağlayacağız. Tabii ki bu süreçte, yani siz buralara üye olduğunuzda hemen bizim arkadaşlarla irtibat da kurabilirsiniz ya da zaten bu konularda hangi paketi aldıysanız o konuyla alakalı size mail gitmiş olacak. O maildeki direktifleri izleyerek hemen Enparazon veya işte eğitimlere nasıl erişim sahibi olacağınızı öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda zaten bu topluluğu da biz birçok araştırma yaptık. Hangi platformda daha iyi kurabiliriz diye. Şu an Discord sunucusu üzerinde ilerlemek istedik. Discord'da çok bu şekilde birçok kanalın olduğu güzel bir topluluk oluşturduk. Discord topluluğumuza geldiğiniz andan itibaren zaten sizleri yönlendirme yapıyoruz. Öncelikle ben kimim sekmesinden neler yaptığınızdan biraz bahsetmenizi istiyoruz ve kendinizi tanıtmanızı istiyoruz ve burada birçok kanal var zaten. Bunları bu topluluğa katıldığınız anda sizlere zaten anlatıyor olacağız ve bu topluluk içerisinde sizlerle beraber ilerlemek istiyoruz. Tabi burada Discord sunucusu ve devamında biz neler yapacağız? Yani Rexven projesi sadece böyle bir topluluk olarak mı kalacak? Aslında bizim yapmak istediğimiz esas nokta bu olayı biz platforma dönüştürmek istiyoruz. Üreticilerin, toptancıların, e-ticaret girişimcilerin ve hizmet sağlayıcıların buluştuğu bir platform olmasını istiyoruz ve en önemlisi sizlerin gerçekten güzel networkler sağlamanızı istiyoruz. Belki burada sizin ihtiyaçlarınızı görüşerek ve o ilk 500 kişiyle beraber çalışacağız dedim ya, o ilk 500 kişiyle platformu beraber geliştirmek, sizin feedbackleriniz, geri bildirimlerinizle bu süreçte ne ihtiyacınız varsa onları geliştirerek ilerlemek istiyoruz. Temel hedefimiz burada güzel networkler sağlamanız, beraber işler yapmanız ve büyümenizi istiyoruz. Daha çok para kazanmanızı istiyoruz. Bunun için çalışacağız. Bunun için bu platformda üretici için üreticiler hangi alanda kimlerle görüşmek istiyorsa, hizmet sağlayıcılarda hangi konularda hizmet sağlayıcılarla görüşmek istiyorsa bunları otomatik eşleştiren ve görüşmelerini sağlayan bir akıllı çalışmalar yapmak istiyoruz arka planda yazılımsal olarak. Bunları geliştirerek ilerleyeceğiz. Yani hedefimiz dünyanın, yani önce tabii ki Türkiye'nin ama sonra dünyanın e-ticaretteki merkezi olmak hedefimiz. Burada e-ticaret ekosistemi ile alakalı böyle bir platform kurup dünyada ses getirmek istiyoruz. Çünkü birlik olduğunuz zaman çok başarılı olabiliyorsunuz. Türkiye'deki bu girişimlerin veya e-ticaret ekosisteminin birbirinden ayrı olduğunu görüyoruz. O yüzden birleştiğimizde çok başarılı olabileceğiz. Birbirimize yardım ederek Dünyada o e-ticareti domine edebiliriz. Çok daha başarılı işler yapabiliriz diye düşünüyoruz. O yüzden üreticilerin girişimcilerle buluştuğu zaten platformlar biliyorsunuz Alibaba gibi. Biz hizmet sağlayıcıların da olduğu ve esas içerikte gerçekten başarılı satıcıların olduğu ve başarılı satıcıların başarılı satıcılarla görüşebildiği ve birbirine yardım edebildiği güzel bir topluluk olmasını istiyoruz. Network bu konuda çok önemli. Bu konuda bizim kendi yaşadığımız problemleri çözecek şekilde böyle bir yazılım çözümü ve platform, ekosistem geliştirmeyi düşündük. Umarım faydalı olacaktır. Topluluğumuza katılırsanız ve bu şekilde bizimle beraber ilerlerseniz başarılı olacağımızdan emin olabilirsiniz. Çünkü bu konuya biz odaklandık. Bu sorunu çözmek için çalışacağız. İlk başarılı olanlarla zaten bayağı bir videolarda çekmeyi planlıyorum. O arkadaşlarımız ilk 500 kişi özellikle bayağı kendimizin de çok önem vereceğini göreceksiniz. Bu şekilde eğer bu konuyla alakalı sorularınız varsa hem yorumlarda yazabilirsiniz hem de WhatsApp hattımıza bu konuyla alakalı sorarsanız veya o telefonumuzu, bizim kendi şirket telefonumuzu ararsanız arkadaşlarımız bu konuyla alakalı bilgilendirme yapacaklar. Umarım faydalı ve büyüyebilecek, dünyada e-ticareti değiştirebilecek güzel bir proje olacak diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Toplulukta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.